Merhaba sevgili arkadaşlar, fizik dersine hoş geldiniz. Ben Cansu Güneş. Bugünkü ders konumuz fizik dersi nasıl çalışılır? Neleri göreceğiz bu ders? Fizik dersine çalışırken nelere dikkat etmemiz gerekir? Daha çok verim alabilmek için hangi püf noktaları kullanmalıyız? Tanımları, kavramları, birimleri veya formülleri kısa yoldan nasıl öğreniriz? Bu konulara değineceğiz. Buyurun başlayalım. Öncelikle fizik dersiyle ilgili birkaç cümleden uzak durmanızı öneririm size. Örneğin fiziği sevmiyorum ya da fiziği yapamıyorum. Öncelikle derse karşı olan bu ön yargımızdan uzaklaşarak konuları çalışmaya başlayacağız. Çünkü denemediğimiz, yapmaya hiç çabalamadığımız şeyi sevmemiz de mümkün değil. Yapıp yapmadığımızı bile denemeden bilemeyiz. Dolayısıyla ne yapacağız? Öncelikle fiziği yapamıyorum ya da fiziği sevmiyorum gibi keskin cümlelerden, bizim önümüzü direkt kapatan cümlelerden uzak duracağız. Yapabilirim, çalışırsam başarabilirim gibi kendimizi motive edici cümlelerle ders çalışmaya başlayacağız. Sonrasında neler gelecek? Sonrasında fizik konularını bir bütün olarak görmekten vazgeçeceğiz. Bunun yerine konuları küçük küçük parçalara ayırarak çalışacağız. Önce konularımızın bütün metinlerinden ziyade alt ana başlıklarında neler var? Ben bu konuyu nasıl küçük parçalara ayırarak akılda kalıcı bir şekilde çalışabilirim? Bunlara bakacağız. Metnimizi küçük parçalara ayırdıktan sonra konumuzu konu konu parçaladıktan sonra öğrendiklerimizi yorumlarımızla birlikte anlayarak ve birleştirerek çalışmalara devam edeceğiz. Konularımızı parçalara ayırdık. Ayırdıktan sonra tek tek çalışmaya başladık. Daha sonra kendi yorumlarımızı da işin içine katarak ve anlayarak, yorumlayarak birleştirme yöntemine gidiyoruz. Bu şekilde çalıştığımız konularda hem ne bir kavram, ne bir matematiksel yazılım, ne de birim atlayarak gitmiş oluruz. Birleştirdiğimiz zaman da konular arasında bir bağlantı olduğunun farkına varırız. Bu da bizde kalıcılığı ve öğrenmeyi arttıran bir diğer faktör olacaktır. Devam edelim. Konu çalışırken konuyu bir saatte ya da iki saatte çalışıp bitireceğim diye kafamıza kodlamayalım. Konuyu çalışırken o konuyu çalışma süremizi bölerek ilerleyelim. Örneğin madde ve özellikleri konusu. Bir saatte bitireceğim, sonra sorularına geçeceğim gibi cümlelerden uzak durursak bizim daha faydamız olur. Neden? Ne yapacağız bunu çalışırken? Konuyu haftalara yayacağız, günlere yayacağız, saatlere yayacağız. Bu şekilde çalışırsak hem konunun bütününü kavramamız daha rahat olacaktır, hem de soruları çözerken birleştirme kısmında bize büyük fayda sağlayacaktır. Bu yüzden belli zamana yaymalıyız ve muhakkak konuyu çalıştıktan sonra çalıştığımız konuyu Soru çözümleriyle destekleyerek ilerlemeliyiz sevgili arkadaşlarım. Konumuzu bitirdik. Parçalara ayırdığımız konulardan bir tanesini bitirdik. Evet, kavramlar tamam, birimler tamam, formülleri de öğrendik. Ama acaba bunları soru üzerinde yorumlayabiliyor muyuz? Bizim için önemli olan kısım burası. Bunu nasıl test edeceğiz? Öğrendiklerimizi soru çözerek test edeceğiz. Acaba ben bu bilgileri soru üzerinde yorumlayabiliyor muyum? Doğru cevaba ulaşabiliyor muyum? O yüzden muhakkak konumuzu çalıştıktan sonra arkasından pekiştirme sorularımızı çözeceğiz. Sonrasına geldiğimiz zaman fizik dersini çalışmaya başlarken ilk önce konuyla ilgili temel kavramları öğrenmeye çalışalım arkadaşlar. Yine hadi madde ve özellikleri konusundan örnek verelim mesela. Önce madde ve özellikleri konusunu çalışmaya başlarken önce madde nedir, cisim nedir, ee, işte maddeler kaça ayrılır, ayrılan kategorilerin özellikleri nelerdir? Yani bir soru içerisinde benim karşıma madde kelimesi geldiği zaman acaba ben onu gözümde canlandırabiliyor muyum? Bunu yapabilmemiz için önce temel kavramları konunun diziliş sırasına göre öğrenmeye çalışmalıyız ki e, bütün hepsini aynı anda öğrenmeye çalışırsak daha çok kafamız karışacaktır. Dolayısıyla teker teker konu sıralamasına uygun olarak önce o konu başlığı altındaki temel kavramları, tanımlarını, birimlerini, gösterim sembollerini yavaş yavaş sırayla ilerleyerek e, öğrenmenizi tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlarım. Sonrasında neye dikkat edeceğiz? Fiziğin tanımını yaparken şu tanımlamayı kullanıyoruz sizlere, şunları paylaşıyoruz sizlerle. Diyoruz ki fizik doğada meydana gelen olayları akıl ve mantık yolu ile açıklar ve bu açıklamaları yaparken matematiksel yöntemleri kullanır. Yani doğada gördüğümüz olayları matematiksel yazılımları, formülleri kullanarak sizlere açıklıyoruz fiziğin tanımını yaparken. Dolayısıyla çevremizde gördüğümüz olayların hepsinin birer fiziksel açıklaması mevcut. Bu yüzden diyoruz ki bazı kavramların daha iyi anlaşılabilmesi için bu kavramları beslendikleri fizik kurallarıyla destekleyelim. Örneğin hepimizin bildiği bir kavramımız var, nedir? Su döngüsü. E, su döngüsünü biliyoruz. İşte güneşten gelen ısı ve ışık e, su birikintisine çarpar. E, su birikintisi ısınır. Daha sonra ne olur? Buharlaşır. Gökyüzüne çıkar, bulut olur. Daha sonra işte soğuk hava dalgasıyla karşılaştığı zaman ne yapıyor? Yağmur, kar dolu olarak yeryüzüne geri dönüşüyor, dönüyor. Bu şekilde bir e, su döngüsü mevcut. E, hepsinin tabii ki fiziksel bir açıklaması var. Örneğin güneş bizim en büyük ısı ve ışık kaynağımız. Güneşten gelen ışık ışınları suyu ısıtır. Ee, ısınan sıvı ne olur? Buharlaşacaktır. Buharlaştıktan sonra ne yapacak? Ee, hava boşluğunda yoluna devam edecek gibi örneklerle bağdaştırırsanız eğer e, kalıcılığı daha fazla artacaktır. Çünkü fizik gerçekten doğada meydana gelen olayların bize matematiksel olarak izahını sağlayan bir bilim dalı. Benzeteceğiz, kendi yorumlarımızı katacağız, e, uyarlayacağız daha doğrusu.
Böylelikle gerçekten bilginin bizde kalıcılığı artacaktır sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Sorularımızı çözerken ya da konularımızı çalışırken birkaç yere dikkat etmeliyiz. Özellikle soru çözümünde tabii ki. Altı çizili olan kelimeler bizim için çok önemli. Nerede önemli? Ne der o altı çizili kelimelerde? Mesela en az kelimesinin altını çizerler. Sonra işte en çok kelimesinin altını çizerler. Kesinlikle kelimesinin altını çizerler. Bunlara dikkat etmeliyiz. Peki neden dikkat etmeliyiz? Bu kelimelere çok dikkat etmemizin nedeni sorunun bizden ne istediğine bizi bu kelimeler götürür aslında. Ya da çözümü hakkında bu kelimeler ipucu verir. Dolayısıyla eğer herhangi bir sorun e, içerisinde kesinlikle en az, en çok olabilir kelimelerinin altı çizili değilse bile siz kendiniz çizerek e, sorunun sizden ne istediğini aslında ya da çözümüne nasıl ulaştırabileceğini yönlendirmiş olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Altı çizili kelimelere dikkat ediyoruz. Bunun dışında konu çalışma sıralamasında nelere dikkat edeceğiz? Evet, açtık. Elektrik ve manyetizma konusunu fizikten çalışıyoruz. Acaba önce devrelere mi çalışsam? Ya da manyetizma kısmını mı halletsem? Ya da önce temel kavramları mı öğrensem diye kafada karışıklığa yol açabilecek sorular geliyor karşımıza. Hiç gerek yok sevgili arkadaşlarım. Ne yapacağız? Her zaman yaptığımız gibi, az önce de söylediğimiz gibi önce ne yapıyoruz? Temel kavramlarımızı öğreniyoruz. Elektrik ve manyetizma. En başından başlayın. Elektrik nedir? Atomun hangi parçacığı elektrik akımına neden olur? Bu akımın sonuçları nelerdir? Akımı neyle değiştirebilirim? Önce temel kavramları öğreneceğiz. Dolayısıyla konu çalışırken ilk önce temel kavramların verildiği kısmı. Sonra bize konunun daha detaylı anlatıldığı içerik kısmına bakacağız. En son aşamada ise temel kavramlarımızı öğrendik. İçerik kısmımızda da problem yok. Ne yapıyoruz? Örneklendirme kısmına geliyoruz. Elektrik ve manyetizma ile ilgili içeriğini öğrendim. Temel kavramlarını da öğrendim. Bir dakika bakayım. Bu temel kavramlar e, örnekler üzerine nasıl yansıtılmış? Mesela elektrik devre elemanlarını öğrendik. Peki bununla nasıl devre kuracağım? Var mı elimde bir örnek? Hemen bunları araştırmaya başlarsak eğer sıralama doğru gittiği için yine bilgi sizde uzun süreli bir kalıcılığa e, doğru yol alacaktır sevgili arkadaşlarım. Devamında baktığımız zaman fizik dersinde hani önce şu konuyu çalışayım, sonrasından e, hani şunu da çalışsam olur gibi bir sıralama kafanıza yerleştirmeyin çocuklar. Konu bütünlüğü olan dersleri arka arkaya çalışın ki baştaki konuda öğrendiğiniz kavramları ikinci çalıştığınız konuyla birleştirip bağdaştırabilirsiniz. Dolayısıyla diyoruz ki fizik dersinde zincirleme bir bütünlük olması nedeniyle Önceki konuyla ilgili kafamızda oluşan soruların yanıtını almadan bir sonraki konuya geçmiyoruz. Çünkü bir sonraki konu da ilk çalıştığım konuyla bağlantılı. Ama benim ilk çalıştığım konuyla ilgili kafamda soru işaretleri varsa eğer ya da tam anlamadan geçtiysem bu senin karşına ilk konuda hadi diyelim tesadüfen çıkmadı. İkinci konuda muhakkak karşına çıkar. Dolayısıyla ne yapacağız? Anlamadığımız yerleri anlamadan, öğrenmeden, mantığımıza yatırmadan bir sonraki kısma geçmeyeceğiz ki eksik eksik ilerlemiş olmayalım. Devam edelim. Fizik dersi bize ne kazandırır? Ee, doğru çalışma yöntemlerini uyguladığımız zaman, konularımızı öğrendiğimiz zaman artık doğadaki olayları gerçekten yorumlamaya başlayabiliyoruz. Örneğin rüzgarlı bir havada işte çamaşırların daha neden hızlı kuruduğunu ya da e, yağmur yağdıktan sonra gökkuşağının neden oluştuğunu artık böyle hem matematiksel yollarla yorumlamaya başlıyoruz hem de fizik kurallarıyla onu e, ona farklı bir gözden bakmaya başlıyoruz. Dolayısıyla dersimizi öğrendikten sonra bir kere bilgi sahibi olacağız. Konuyla ilgili fikrimiz olacak artık. Onun dışında gözlemlediğim, dışarıda baktığım olayları yorumlayabileceğim, analiz yapabileceğim konularla ilgili ve sentezleyebileceğim farklı konularla öğrendiğim konuları. Fizik dersi bizlere bunları kazandıracaktır sevgili arkadaşlarım. Bunun dışında çok güzel e, bir sözü paylaşmak istiyorum sizinle. Diyoruz ki gerçek dünya aslında korkunç değildir, olağanüstüdür ve fiziksel dünyayı anlamanın yolu bilimi kullanabilmektir sevgili arkadaşlarım. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.